Merhaba arkadaşlar. Dekopaj yani Einhell'in TC-JS 85 dekopajını tanıtacağım. Kutuyu açtığın zaman kutudan bir tane bıçak, bir tane de şöyle bir aparat çıkıyor. Bıçağı da üzerine taktım. Bir de kullanım kılavuzu çıkıyor. Şimdi bunun özellikleri. Şimdi bunda nasıl bir özellikler var arkadaşlar? Şimdi burada bir devir ayarı var. Çok güzel bir özellik. Şuradan 6. kademeye kadar alabiliyorsunuz. Buradan devirini düşürebiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Burada da mesela demire geçtiniz, demir keseceksiniz. İşte ahşabı keseceksiniz veya kalın bir ahşap keseceksiniz. Ona göre bunun ayarını yapıyorsunuz. Şimdi bu tarafta şurada bir üfleme şeyi var. Buna basıyorsunuz. İşte tahtayı çizdiniz. Bu üflüyor önündeki tozlara. Çizgiyi daha net görmenize sağlıyor. Bir de şurada tablayı şunu açıyorsunuz arkadaşlar. Şu alt tablayı bak bir sağa sola yatırabiliyorsunuz. Niye yatmıyor? Yani şöyle arkadaşlar bu tarafa böyle yatabiliyor, böyle yatabiliyor. Yani kolaylık, güzel bir. Şunu şöyle sıktığınız zaman da o da öyle duruyor. Bıçak takarken de arkadaşlar, bıçak takarken de buraya yani alyan malyan söküp takmanıza gerek yok. Şurada bir şey koymuş. Ha. Şunu bu taraftan şuradan şöyle ileri ittiriyorsunuz arkadaşlar. Bak burada bunu ileri ittiriyorsunuz. Bıçağı çekiyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Bir saniye. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bıçağı şunu ittirerek şu yandan bak baş parmağıma bakarsanız şunu ittirerek bıçağı takıyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ben bir elle video çekiyorum, bir elle de size Anlatmaya çalışıyorum. O yüzden biraz zor oluyor. Şöyle şey yaptığınız zaman, şu üstten de bastırdığınız zaman arkadaşlar bıçak takılmış oluyor. Bak daha net göstereyim size. Şöyle bak şu, tam olarak şu arkadaşlar. Yani şu. Bunu geri çektiğiniz zaman ileri ittiniz, bıçağı oturtturdunuz. Sonra geri ittiğiniz zaman kilitliyor. Yani alınır mı? Alınır. Profesyonel mi? Hayır. Profesyonel bir altı. Yani şimdiki amatörün bir üstü, profesyonelin bir altı arkadaşlar. Güzel mi? Güzel, hafif, elektrikli güzel bir cihaz. Yani umarım size faydalı olmuşumdur arkadaşlar. Şu da toz emme. Buradan toz emme. Şu altına da güzel bir detay yapmışlar. Plastik takmışlar. Hani mede falan mı filan çizmez. Şunu da şuraya takıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Dur bakayım. Şunu gevşetiyorsunuz. Şu vidaları gevşetiyorsunuz arkadaşlar. Bunu buradan takıyorsunuz. Öteden çıkıyor. Ha, şurasını şöyle dayayıp kesmek için. Yani bunu zaten siz biliyorsunuz. Hadi hayırlı günler.